Kardeşler herkese selamlar. Dostlarım, ben bildiğiniz gibi sizlerin yanında olmaya çalışan kendi halinde bir Türkçe öğretmeni olarak size bugün K P S S kitaplarımı anlatacağım. Ben K P S S videolarını toplam seksen sekiz videoda bitirdim. Bunların yetmiş tanesi Türkçe, on sekiz tane sözelmantık, toplam seksen sekiz video sürdü. Ve sizi sıkmamak için de seksen sekiz videoyu genelde yirmi ila otuz dakika arasında çektim kardeşler. Ve Türkçenin şöyle bir içinden geçtik ama bunu yaparken de şunu yaptık. Önce konu beyaz tahtada, sonra akıllı ekranda ösym analizi, sonra oturarak tabletlerde kendi yazdığım soruları çözdüm ve arkasında da bu konuya nasıl çalışmalıyız. Peki hocam gelin başlayalım. Ben videoları izliyorum. Videoları izlediğimde ben ne yapacağım? Kardeşler önünüzde video ders notu var. Bu video ders notu videolarla birebir uyumlu. Hocam peki nedir? Bakın burada tahtayı izliyorsunuz. Atıyorum birinci ünitemiz ses bilgisi. Açtınız ve başladınız. Aynen tahtada ne yazıyorsam aynısı birebir yazıyor. Buradan bireysel olarak takip edebilirsiniz. Ve konuyu beyaz tahtada benle beraber burada not almadan karşılıklı olarak dinlediniz. Ve yanlış anlamayın ne olur. Videoyu durdurup not almak tamamen zaman kaybettiriyor ve insanı daha çok yoran bir şey. Ama buradan takip ettiğiniz zaman daha rahat olabiliyorsunuz. Ve beyaz tahtada konu kısmını bitirdiniz. Videolarla birebir uyumlu olarak. Sonra akıllı tahtada ne yaptı Aker Hoca sana? ösym analizi. Burada yazıyor. Sonra Aker Hoca sana ekstra olarak etkinlikler yazmış. Burada onu yapıyorsun. Konuyu pekiştirmek adına. Daha sonra Aker Hoca tablet çekimine geçiyor. Her üniteden sonra bu soruları sana YouTube'da çekiyor. Hocam çözdüğünüz sorular nerede? Bize at- gerek yok. Zaten ders notunda var. O yüzden videolarla birebir uyumlu kardeşlerim. Ayrıca dil bilgisini bitirdik. Bitti değil mi dil bilgisi? Bakın burada en çok sıkıntı yaşadığımız yer. Hangi soruda ne aramalıyız? Kök de bu. Yapı deyince bu. Fiilimsi deyince şu. Çatı deyince bu. Ne aramalıyız bölüm var ve aynı videolarda yaptığımız gibi dil bilgisi sonra kahveni alıyorsun. Dil bilgisi karma soru çözümü yapıyoruz beraber YouTube'da. Sonra anlam bilgisi yapıyoruz ve anlam bilgisi bittiğinde de en sonunda ne yapıyoruz? Seninle beraber yirmi yirmi olmak şartıyla kırk tane anlam bilgisi karma soru çözümü yapıyoruz. Yine bu soruların hepsi YouTube'da birebir uyumlu ve aynı. Bu noktada hocam verdiğiniz paragraf taktikleri ders notunda var mı? Bakın bakalım var mı? Gördünüz mü? Taktiklerin var. Ve bu arada paragraf oluşturma, yer değiştirme gibi taktikleri de birebir yazdım kardeşler. Bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ve bir daha defter tutmanıza gerek kalmaz. Türkçenin tamamı burada. Bunu hemen kenara attım. Sonra soru çözmek isteyeceğiz ve karşımıza kitabımız geldi. Kardeşlerim, Bu kitabın özelliği şu. Yine göstermeye gerek yok. Q R'a tıkladığınız zaman zaten direkt konu anlatım videolarım açılıyor. Hatta şöyle örnek olarak gösterebilirim. Ders notundan göstereyim hatta. Şöyle kamerayı açalım. Mesela Q R'a tıkladım. Açıyorum. Karşıma direkt ne geldi? K P S S videoları geldi ve şu anda kaç tane yüklenmiş? elli altı ki ben videoyu şimdi çekiyorum. seksen sekiz videonun tamamı zaten yüklenecek buraya. Daha sonra soru bankası alıştığınız bir K P S S soru bankası değil artık. Şöyle tamamen renkli basım. Her konunun önüne en az iki sayfa o konuyu özetleyen not koydum. Arkasına ÖSYM'nin biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı'nın dokuzuncu sınıf maarif modeline göre açık uçlu yani etkinlik soruları vardır. Onları da yine K P S S duyarlı olarak etkinlik olarak koydum. Arkasına da sorularımızı dizdik. Yani her konudan önce, hatta bir ünite daha göstereyim şöyle rastgele. Her konudan önce iki sayfa o konuyu özetleyen bir not. Arkasına pratik açık uçlu etkinlik bölümü. Arkasına testleri sıraladık. Peki Aker Hocam, ben şunu fark ettim. Bu testlerin çözümü yok. Kardeşlerim, kitabın tamamı çözümlü ve kitap iki yüz altmış altı sayfa. iki yüz altmış altı sayfa sadece soru. İçindeki soru adetini varın siz birazcık bakın, düşünün kaç soru var. Kardeşler, bin küsür soru var içinde. Ki bugün bir soru bankasında ortalama dört yüz beş soru vardır K P S S'de. Eğer çözümleri de koysaydım bu kitap yaklaşık altı yüz sayfa olacaktı. Ve fiyatı da pahalı olacaktı. O yüzden bu yolu seçtim. Bakın şurada testler bittikten sonra arkasında Q R var. Q R'ı okutalım bakalım ne açılıyor. Buyurun. Bakın Q R'ı açtığınızda gördüğünüz gibi çözüm P D F'i otomatik olarak cep telefonunuza iniyor. He, anladım. Artı, artı bana çok soruyorsunuz. Hemen onu da söyleyeyim. Dil bilgisi bitti diyelim. Hemen şöyle bir açayım kardeşler, siz de görün. Dil bilgisi bittikten sonra arkasında karma dil bilgisi testleri var. Yine, yine şöyle göstereyim kardeşler. Şöyle gelsin önünüze. Anlam bilgisi bittiğinde bakın burada anlam bilgisi de var. Yine karma testler karşımıza gelecek. Sözel mantık testleri de var. Yani Türkçenin tüm konuları var. Artı. Hocam ben kitapların çözümlerinden de bir şey anlamıyorum dediniz. Tam o noktada şunu yapacaksınız. Her testin sağ üst köşesinde Q R var. Geldiniz.
Q R'ı okuttunuz. Mesela ben kaçı yapamadım? Birinci testte altın soru yapamadım. İzleyelim.
Evet kıymetli kardeşler, gelelim altın sorumuza. Burada iki cümlede vurgulanmak istenen ortak kavram hangisi olamaz diye soruyor. Herkes kendi çanağına sığar. İşte buradaki düşünce zaten şu. Yani herkes kendine yontar her şeyi diyor. Yani burada kendini pohpohlama var, var ve pozitif şekilde.
İşte olayımız bu. Yani hem de benim ağzımdan bizzat ben ve ekip arkadaşlarımdan kitabın tamamı çözüldü. O yüzden ders notu, soru bankası sizinle. Gelelim bana. Ben videolarda tamamen şunu yaparım. Benim için önemli olan ösym mantığıdır. ÖSYM'nin son beş yılda sorduğu soruları baz alarak soru yazarım ve konumu da ona göre anlatırım. Bugün Türkiye'de en çok takipçisi olan Türkçe öğretmeni ve şu an Türkiye sınırları içerisinde en çok takipçisi olan üç öğretmenden bir tanesiyim. Bununla gurur mu diyorum? Evet. Çünkü insanlar tarafından takdir toplamak zordur. Hele ki Türkçe gibi sıkıcı bir branşta, ay nasıl olsa yaparım dediğiniz bir branşta. Bu kadar takipçiye ulaşmak, bu kadar kitapları önemsenmek güzel bir duygu. Çünkü biz teşbihatı almaz kıblemize ösym döndük. ösym ne diyorsa bizim için olur. Evet. Video çekerken ben de yoruluyorum, ders çalışırken sen de yoruluyorsun ama bu işin iki kaynağı vardır. Birincisi doğru kaynak, ikincisi doğru çalışma stratejisi, programı, üçüncüsü de doğru bilgi. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı çok fazla değişiklik yapıyor kitaplarında. Mesela ayrı yazılan ki artık bağlaç değil, edat. Yalnız ve ancak sözcüğü sadece anlamına geldiği için artık edat değil, zarf gibi birçok değişiklik yapıyor. O yüzden bu değişiklikleri takip ederek anlatmak ve buna uygun kitaplar yazmak, bunları çözmek sınav sürecindeki en güzel şeydir. Ve her zaman söylüyorum, ben bu yıl geçmiş yıllarda olduğu gibi sizlerden Türkiye birincisi çıkarmak istiyorum. O yüzden ne olur gelin bu yolda beraber yol arkadaşı olalım. Kitapları yazması benden, alması senden. Hocam kitaplar nerede? Trendyol, hepsi, hepsiburada nokta com, kitap seç, tüm kırtasiye her yerde bulabilirsiniz. Hocam ben bir de paragraf kitabı almak istiyorum. Bir de sözelmantık kitabı almak istiyorum. Bu oynatma sitesinin içerisinde paragraf ve sözelmantık kitabının tanıtım videolar var. Oraya da bakabilirsiniz. Hadi bakalım. İyi çalışmalar.